Merhaba arkadaşlar. Bugün üniversite tercihleri nasıl yapılmalı? Belirli sorular etrafında size anlatacağım bunu. İlk olarak hangi bölümü hangi puanla tercih edeceğiz? Şimdi ön lisans bölümlerini sadece TYT puanı alarak tercih edebiliyoruz. Yeterli oluyor. Eğer 4 yıllık bir lisans bölümüne girmek istiyorsak ilgili puan türünü almamız gerekiyor ve bu puan türü için AYT çözmemiz gerekiyor. İşte AYT'de sayısal kısım için belirli olan çözmemiz gereken yerler var. İşte eşit ağırlık puanı almak için belirli çözmemiz gereken yerler var. O içerikleri çözüp bu puanı elde edebiliyoruz. İşte sayısal puan, eşit ağırlık puanı veya dil sınavına giriyoruz. Aynı şekilde dil puanını elde ediyoruz ve o puanla ilgili bölümü tercih edebiliyoruz. İkinci önemli soru ve çok sorulan bir soru bu. Puan mı sıralama mı tercih ederken dikkat edeceğimiz nokta olacak. Kesinlikle sıralama. Çünkü şöyle bir durum var. Aynı sıralamayı farklı senelerde, farklı sınav senelerinde aynı sıralamayı farklı puanlarla elde edebiliyor öğrenciler. Bu niye böyle oluyor? Çünkü sınavın kolaylığı, zorluğu bunu etkileyebiliyor. Bir örnek vereyim size. Örneğin ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği bölümü 2020 taban sıralaması 1048, taban puanı 505. Aynı bölümün 2021 taban sıralaması 1170. Yani gördüğünüz gibi çok fazla bir oynama yok ama taban puanı 538. Yani 30 puanlık bir oynama var. Şimdi puanı esas aldığımızda aslında bulunduğumuz noktayı kaçırabiliyoruz. Yani tam neredeyiz biz? Bölümü tercih edenler arasındaki sıralama durumumuz ne? Bu kaçabiliyor. Bu yüzden kesinlikle sıralamayı esas almalıyız. Kaç tercihte bulunacağız? Şimdi bu çok aslında kişisel karar verilmesi gereken bir şey. Örneğin bir öğrencinin spesifik bir hedefi olabilir. Ben ODTÜ'nün veya Boğaziçi'nin şu bölümüne ille de girmek istiyorum. O zaman tamam, sadece o bölümü yazarız. Ama şu riski almış oluyoruz. Yerleşememe durumumuzda yani bir daha denemek durumunda kalacağız. Eğer hedefimiz kesinlikle yerleşmekse kesinlikle bol bir tercih listesi bulundurmamız gerekiyor. Olabildiğince çok yazmamız gerekiyor. 24 tane zaten tercih edebiliyoruz. Tabii burada kişisel demem hani bu noktada, yani gitmek istemeyeceğimiz yere de yazmayacağız tabii ki ama olanlar arasında bir seçim yapmamız gerekiyor. Sıralamamın üstünde bölüm yazabilir miyim?
Yazabiliriz ve zaten kesinlikle yazmalıyız. Hani mantıklı olan yazmamız. Çünkü yani biz bunu yaparak kendimizde şansımızı denemiş oluyoruz aslında. Yani şöyle bir durum yok. Hani belirli bir sıralama aldık. Sadece o sıralama bize gelebilir. Hayır. Yani sıralaması düşebilir mesela bir bölümün. Biz de orayı yazdık. Oraya yerleşebiliriz. Kesinlikle şansımızı denemek için yazmalıyız. Bir örnek vereyim hemen. Mesela ODTÜ İnşaat Mühendisliği 2020 taban sıralaması 43.500'müş. Yine 2021 taban sıralaması 51.406. Şimdi bu 2021'de 51.000'e giren kişi şunu düşünebilirdi. Yani ben 43.000'deki yeri yazmamalıyım, zaten gelmez diyebilirdi ama yazmış ki yerleşmiş. Zaten herkes buna göre tercih yapıyor. Muhakkak bulunduğumuz noktanın üstünden başlamalıyız. Bir sonraki soru, altında bir bölüm yazmalı mıyım? Evet, kesinlikle yerleşmek istiyorsak, yani ilk hedefimiz yerleşmekse, belirli spesifik hedeflerimiz yoksa illa bu bölüme gideceğim diye, kendimizi garantiye almak için de kendi sıralamamızın altında bölümler yazmalıyız. Peki bunun bir sonraki soru olarak değerlendireyim bunu. Sıralamamın ne kadar üstüne çıkmalıyım, ne kadar altına inmeliyim? Hani bunu nasıl değerlendireceğiz? Burada aslında herkes için durum biraz farklı. Yani örneğin 10.000'deyiz. Tıp tercih ediyoruz. Yani bindeki bir yeri yazmak tabii ki yazılır ama anlamsız. Yani binin altındaki bir yeri yazmak. Ama yazılabilir. Bu bize bir şey kaybettirmez ama şöyle bir durumdan bahsedeyim. Yani tıp bölümlerinin YÖK Atlas'tan bakabilirsiniz. Ne kadar aşağı iniyor, ne kadar yukarı çıkıyor yıllar içerisinde. 1000'dir, 2000'dir en fazla. En fazla 2000'i biraz geçmiştir. Ama mesela 50.000'deysek 10.000'lik oynamalar olabilir. 100.000'in arkasındaysak, 150-200 binin arkasındaysak 50 binlik oynamalar da olabilir. Nerede olduğumuz sıralamada aslında bunu belirliyor. Ne kadar yukarıdan başlayacağız tercihe ve ne kadar aşağı inmemiz gerekiyor. Nerede olduğumuza bağlı bu. Ama muhakkak bir tercih ettiğimiz bölümler yıllar içerisinde ne kadar oynamış, bunu değerlendirmeliyiz. Her sıralama her bölümü yazabilir mi? Bir başka soru. Arkadaşlar belirli baremler var. Her sıralama her bölümü maalesef yazamıyor. Örneğin yani tıp bölümü tercih edeceğiz. En düşük 50.000 olmamız gerekiyor. Hukukta 125.000, mühendisliklerde 300.000, mimarlık programlarında 250.000, diş hekimliğinde 80.000, eczacılıkta 100.000, öğretmenlik programlarında 300.000. Bunlar tabii bu şu an söylediğim en günceli. Bunlar yıllar içerisinde değişebiliyor. Ek yerleştirme Nedir? Arkadaşlar, yerleştirme sonuçları açıklandığında bütün bölümlerin bütün kontenjanları dolmamış olabiliyor. Bu söylediğim şey tabii belirli bir sıralamanın arkası için geçerli. Yani şöyle bir tıp bölümünün dolmama durumu pek de gerçekleşen bir durum değil veya herhangi devlette bir hukuk bölümünün dolmama durumu gerçekleşmiyor. Ne oluyor? Mesela örneğin sayısal bölümün sıralamaları üzerinden örnek verirsem sayısalda mesela 400, 450, 500 bininci sıralamaların arkasındaki bölümlerde dolmayan kontenjanlar ortaya çıkabiliyor. Gerisine gittince zaten hiç dolmamaya başlıyor. Bunu YÖKAtlas'tan inceleyebilirsiniz. Mesela bu bölümler için bir ek yerleştirme açılıyor. Siz de ek yerleştirmede bu dolmayan bölümleri tercih edebiliyorsunuz. Özel koşullar. Arkadaşlar, tercih yaparken YÖKAtlas'tan mesela ilgili bölümün numarasını aldınız. ÖSYM aday işlemleri sisteminde tercih listesine yapıştırdınız. Aşağıda bir özel koşul varsa bunlar muhakkak çıkıyorlar. Bunlara muhakkak dikkat etmemiz gerekiyor. Ne gibi şeyler olabiliyor bunlar? Örneğin herhangi bir bölüm dil hazırlığı var. Diyor ki bu dil hazırlığını 2 senede veremezse kişi program dışına çıkarılır. Veyahut mesela pilotaj tercih edeceksiniz. Bunun belirli fiziksel özel koşulları var. Onun dışında özellikle özel üniversiteler ise tercihimiz zaten bir sürü özel koşul çıkıyor. Bunlara muhakkak dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü okurken bunlar bizi bağlayacak koşullar. Kesinlikle dikkat edilmesi gereken etmenler bunlar. Genel olarak dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar tercihlerle ilgili. Muhakkak tercih yaparken bir rehber öğretmene danışmanızı da tavsiye ederim. İyi çalışmalar hepinize. Hoşça kalın.